Türkiye'nin verimli topraklarında rüzgarın fısıltısı ve toprağın sabrı arasında büyüyen bir ağaç vardır. Ceviz. Yüzyıllardır emeğin, sabrın ve paylaşmanın simgesi olan ceviz, içinde geçmişin izini, geleceğin umudunu ve yerli üretimin köklü mirasını taşır. Bir ceviz fidanı dikildiğinde yalnızca bir ağaç değil, bir umut kök salar toprağa. Ve o umut bu toprakların bereketini taşıyarak sofralarımıza kadar uzanır. Sağlıklı bir ceviz bahçesi güçlü köklere sahip, iklime ve toprağa uygun fidanlarla başlar. Ekipler mevsiminde toprağı hazırlar, kökleri özenle korur. Her damla su köklere hayat verir. Doğanın dengesine saygılı, zamanında ve ölçülü yapılan sulamayla gübreleme, verimli ve sürdürülebilir üretimin temelidir. Ceviz ağaçlarının kalbine yön veren budama işlemi, bereketli meyvenin anahtarıdır. Hastalık ve zararlılara karşı mücadelede biyolojik denge gözetilerek yararlı canlılar desteklenir. Her sağlıklı ceviz bu topraklardan doğan ve özenle büyütülen bir değerdir. Toprak emeğe karşılık verdiğinde dallar meyvenin ağırlığıyla eğilir ve hasat başlar. Toprağa düşen cevizin sesi bereketin şarkısıdır. Sabahın serinliğinde toplanan cevizler gün doğumunun altın rengiyle parlar. Ceviz yeşil kabuğundan ayrılıp yıkanırken özündeki saflık korunur. Kontrollü suyla yapılan yıkama kabuğun doğal dokusunu korur. Ardından cevizler kendine özgü niteliklerine göre ayrılır ve titizlikle sınıflandırılır. Yıkanan ve sınıflandırılan cevizler özenle kurutularak mevsimin tazeliği muhafaza edilir. Uygun sıcaklık ve nem koşullarında saklanarak yıl boyunca doğallığını ve lezzetini sürdürür. Bu yolculuğun her aşamasında doğanın cömertliği hissedilir. A yüz birin yerli üreticiyi destekleyen yaklaşımıyla cevizler hijyenik koşullarda paketlenir. Çiftçinin emeği ve yerli üretimin bereketi korunur.
Bu toprakların cevizi güvenle sofralara ulaşır. Ceviz fidanının dikildiği günden kırıldığı ana kadar uzanan bu yolculuk, emeğin, doğanın ve güvenin hikayesidir. Her tanesinde doğallık, her lokmasında özen, her adımında yerli üretimin gücü vardır.